Merhaba, mutlu pazarlar. Dünya haline hoş geldiniz. Bu hafta yine oldukça yoğun bir gündemi geride bıraktık. Ve tabii ki ilk gündem konumuz Rusya ve Ukrayna meselesi. Hafta başında Batı medyası 16 Şubat'ta Rusya Ukrayna'yı işgal edecek yönünde bazı haberler yapmıştı. Ancak 16 Şubat geldi, geçti ve Rusya'dan herhangi bir işgal veya atak gelmedi. O bölgede herhangi bir hareketlilik olmadı. Ve bu durumda Rus medyasında bir hayli eleştiriye sebep oldu. Hatta alaya alındı bu haber. Batı medyası kısacası eleştirilerin odağı haline geldi. Sadece Rusya değil, Ukrayna'da bu tarz haberlerden rahatsız. Bu tür haberlerin Ukrayna'ya her ay 2 veya 3 milyar dolara mal olduğu açıklandı Ukraynalı yetkililer tarafından. Ve çok anlaşılabilir bir durum çünkü düşünün, bir ülke sürekli savaş tehdidi altında, sürekli şu tarihte işgal edilecek, saldırıya uğrayacak gibi haberler çıkıyor medyada. Ve dolayısıyla yabancı yatırımcılar da bu ülkeye girerken biraz çekimser davranıyorlar. Yani kısacası hem Rusya hem Ukrayna AB kaynaklı, Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı Batı medyasından bir hayli rahatsızlar. Amerika bölgeye asgari olarak müdahil olmasa dahi çıkan haberlerle bölgede bir hayli aktif durumda. Ve bu haberi bırakalım, Suudi Arabistan'a geçelim. Aslında Suudi Arabistan için büyük bir haber diyebiliriz ama tabii ki dünyanın geri kalanı için aslında belki sıradan bir durum. Haber şöyle: Suudi Arabistan'da İspanyol bir demiryolu şirketi 30 kadın makinisti işe alacağını açıkladı ve bir iş ilanı açtı bununa yönelik. Ve bu ilana 28 bin kişi başvurdu. Bu aslında evet belki sıradan bir olay, bir iş ilanı açılıyor ve buna yönelik başvuran kişiler var. Ama Suudi Arabistan 4 yıl öncesine kadar kadınların hiçbir şekilde araç kullanmasına izin vermeyen bir ülkeydi. Ve bu göz önüne alındığımız zaman Suudi Arabistan'ın için büyük bir adım söz konusu. Tabii ki bunlar küçük küçük adımlar ama ülke için büyük bazı olaylar. Kadınlar ülkede şu an çalışma oranı çok az. Genellikle eğitim sektöründe çalışıyorlar veya sağlık çalışanı olarak görev alıyorlar. Yani makinistlik gibi bir aracı kullanmak onlar için oldukça yeni bir deneyim olacak. Evet, Bulgaristan'a geçelim. Bulgaristan altın pasaport uygulamasına son verdi. Öncelikle nedir bu altın pasaport? Ülkede 500 bin euroluk yatırım karşılığı vatandaşlar pasaport alıyor. Bu uygulama yaklaşık 9 yılda devam ediyordu Bulgaristan'da. Fakat artık bu sene itibarıyla altın pasaport uygulamasına son verildi. Bunun gerekçesi ise bu uygulamanın aslında ülke ekonomisine herhangi bir faydasının olmaması. Zaten Avrupa Birliği de bu konuda Bulgaristan'ı uyarıyordu. Bu konunun güvenlik endişelerini dile getiriyordu ve nihayetinde artık iptal edildi. Ve İngiltere'de aynı Bulgaristan gibi bu sefer onlar da altın vize uygulamasını iptal ettiler. Altın vize uygulaması da çok benzer bir şey. Yatırım karşılığında vize veriyorlar. Özellikle Rus vatandaşları çok faydalanıyor bu uygulamadan. Fakat Rusya kaynaklı güvenlik endişeleri sebebiyle altın vize uygulamasına da son verildi. Ve son haberimize geçelim. Birleşmiş Milletler Çevre Raporu'na göre ses kirliliği Avrupa'da her yıl 12 bin erken ölüme sebep olmakta. Avrupa genelinde yaklaşık 22 milyon kişi aşırı gürültüden rahatsız olarak hayatını sürdürüyor ve 6,5 milyon kişi ise gürültü sebebiyle uyku sorunları yaşamakta. Raporda ses kirliliğinin insan ve hayvanlarda davranış bozukluğu ve ruh sağlığında bozukluklara yol açtığı da belirtildi. Burada dikkatimi çeken şey ise bu sayıların, bu oranın Avrupa'ya göre verilmiş olması ki zaten Avrupa aslında büyük şehirleri saymazsak sakinliğiyle öne çıkan bir kıta. Eğer Avrupa'da durum böyleyse dünyanın daha gürültülü yerlerinde, Asya, Afrika gibi yerlerde, Amerika gibi yerlerde durum muhakkak ki çok daha fazladır, vahimdir. Evet, bu hafta dünya halinde bu kadardı. Haftanın öne çıkan gelişmelerini ve arada kalan gelişmelerini sizlere aktardık. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.